Evet Caner, nereye geldik?
Bugün neredeyiz? Cihangir merdivenlerdeyiz.
Cihangir merdivenlerdeyiz. Cihangir mer-
Oha, çok iyi giriş yaptık. <laughs>
<laughs> Cihangir merdiven neresi oluyor?
Cihangir oluyor. <laughs> Neresi olsa.
Tamam yani ee, Cihangir'in neresi oluyor? Yani Cihangir neresi oluyor? Buradan başlayalım. Cihangir neresi abi?
İstanbul'da bir semt. <laughs>
Nereye bağlı?
Beyoğlu.
Beyoğlu'na bağlı.
Ee, ünlüleri takip edip bulabilirsiniz diye.
Peki bu da olabilir. Ee, buraya nasıl gelebilirsiniz? Taksim'den gelebilirsiniz. Ee, Tophane'den gelebilirsiniz. Her yerden gelebilirsiniz yani.
Aynen, tramvayı kullanırsanız daha rahat olur sizin için.
Aynen. Tabii. Şimdi burası niye bu kadar meşhur? Cihangir özellikle tabii Cihangir tamam meşhur ama Cihangir merdivenlerin ayrı bir şeyi var. Da- daha da meşhur.
Galiba İstanbul'u galiba böyle ee, ayaklarınızın altında hissetmenin tek bir yeri, yurdu var. Burası herhalde bence ya. Bir de şeyler var.
Değil mi?
Bu, pardon, ayağım kaşındı, çok özür dilerim. <laughs>
Ayağını kaşıttıktan sonra devam edebilirsin.
Ee, bu şeyler var. Anadolu Hisarı'yla karşısındakinin ismi neydi lan unuttum.
Rumeli Hisarı.
<laughs> Rumeli Hisarı'nın e, tepeleri var. Oralardan hani çok net bir şekilde anlayabiliyorsun. Ama o kadar uzağa gitmeye gerek yok. İstanbul'un tam göbeğinin ortasında, İstanbul ayaklarınızın altında. Aslında buranın kısaca özeti bu.
Evet, yani buraya çok serbest bir şekilde gelip Cihangir merdivenlerine e, burada
Ha, çok rahat gecelikle ha, böyle rahat. <laughs>
aynen çok rahat gelebilirsiniz. Burada park var bir de. Yani bu parkın ismi ne?
Parkın ismini hiç bilmiyorum. Ben buraya sadece merdivenler diye geliyorum.
Neyse, buraya gelmek basit zaten ya.
<laughs>
Yani parkın ismini ben de bilmiyorum da genelde Cihangir merdivenler olarak geçiyor. Yani Cihangir merdivenleri olarak geçiyor burası.
Allah, köpek geliyor, bak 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 bak. <laughs>
Ee, şimdi hmm, güzelce tarif edelim. Buraya nasıl gelir?
Buraya nasıl e, gelinir? E, yani aslında İstanbul için nereden nasıl çıkacağınıza bağlı ama hani e, Cevizlibağ metrosu, yani Cevizlibağ metrosuna, o Bağcılar'la e, Kabataş metrosuna bin, aman tramvayına binmeniz gerekiyor. Özür dilerim, çok <laughs> dolandırdım lafı. E, oradan da Tophane'de inip hani yokuş yukarı çıkmanız gereken bir yer aslında burası. Ayağınıza kuvvet deyip yallah bismillah nidalarıyla. <laughs>
Ya zaten artık ne bileyim yani Google haritalar, Yandex bilmem ne. Yani hedefi her türlü yazdıktan sonra gelmeniz kolay. Yani buranın
Yani burada e, rahatça e, takılabilirsiniz. Zaten gençlerin genelde olduğu yer.
buraya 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 yakın yerler Taksim, Beşiktaş, Tophane, işte Fındıklı, Kabataş, e, o, o civarlarda buraya gelmek gayet basit.
Aynen, Beşiktaş'tan gelen için de kolay. Hani diğer taraftan gelen için de. Bağcılar'dan bile çıkıp gelebilirsiniz yani.
Çok gereksiz dedi.
Ee, yani buranın dedik ya bu kadar meşhur olmasının sebebi bir, manzarası çok iyi. İki, gayet özgür bir ortam. Yani istediğiniz gibi çimenlere oturup, banklara oturup takılabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir işletme yok burada. E, kafe olsun, ne bileyim, yani işgal edilmemiş bir yer.
Ha, bu arada detayı söyleyelim. Ee, kenarda bir büfe var. Orada içkiler görünmüyor. Ee, ama içki satışı yapılıyor el altından. Bunun yapılmasının da sebebi ee, okulla caminin yakında olması. O yüzden böyle bir e, satış yöntemine gidiyorlar. Aklınıza bulunsun diyelim bence.
Evet, bunu da not olarak söyleyelim.
Hani ben görmedim çünkü eskiden daha açık bir şekildeydi ama herhalde yeni bir cami açıldı. Zaten camilere yenilerin <laughs> eklenmesi <laughs> kaçınılmaz oluyor. Yani bu dipnot da aklınıza olsun bence.
Yani evet.
Siz tek başınıza.
Burada, burada oturan bir insan nereleri görebilir? Sayalım. Ee, daha şeyden Çamlıca Tepesi'nden başlıyorsunuz. Çamlıca Tepesi'ni çok rahat görebiliyorsunuz. Sonra işte Kadıköy, Üsküdar, Kız Kulesi, ee, işte ne bileyim Harem, başka unuttuğum varsa sen eklersin.
Yapayım mı şu an? Yani e, Kadıköy tarafını da görebilirsiniz. Ha tamam, Kadıköy'ü çok net bir şekilde göremiyorsunuz ama Kadıköy balonun olduğu yere kadar görebiliyorsunuz şu an.
Yani sonuçta evet, e, Anadolu yakasında bu şekilde, Avrupa yakasında zaten Ayasofya, Topkapı Sarayı, Sultanahmet, işte Süleymaniye olsun. Bunların hepsini çok rahat görebiliyorsunuz.
E, şu an inşaat olan yerler var. E, bundan hani bunlar ne derece yükselir bilmiyoruz ama bu tarihi yapının da aslında bozulmamasını istiyoruz.
Yani evet, şimdi
Hani bu yapılar olmasaydı aslında daha güzel bir görüntüye sahip olabilirdi burası şu anda.
şimdilik idare eder ama bu Galata Port var tam karşısında. Bu Galata Port'un ne yapılacak, nasıl yapılacak bilmiyorum. Eğer şu ortada bir bina yükselmiş ama bu bina daha da çevresindeki binalar daha da yükselecek olursa burada e, gerçekten eğer böyle bir şey olursa buraya gelmenize gerek yok. Ama biz de olmamasını diliyoruz.
<laughs>
<laughs> Ne diyelim.
Ee, burada daha farklı hani e, ya insanlarla aslında hani daha rahat da burada iletişime geçebilirsiniz ama sakın abaza olmayın. Siz sadece oturun ve keyfinize bakın. Zaten etkileşimde bulunmak isteyen. Ha, buranın bir de merdivenler kısmı var. Orada da oturup rahatça muhabbetinizi arkadaşlarınızla edebilirsiniz zaten.
Tamam. İsyanını bitirdim mi Caner?
İsyanım var lan. Atın.
Tamam. Ee, var mı eklemek istediğim bir şey?
Ee, burayı, burayla alakalı zaten hani eklemek istediklerimi söyledim. O kadar.
Benim de yok. Ee, sadece gelip görmenizi isteriz diyoruz.
Ulan zaten her şeyi ben açıkladım. Gerek yok diye.
Tamam. O zaman o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. dört abonemizle.
<laughs> Dur dur.
Bay bay.
<laughs>